Hadi alın, alın gelin artık Celil'i. Sahne başlasın yine. Vilma gitti deyin.
Siz bir şey yapın, hani bir sakin olun. Ben sizden sadece sakin olmanızı istiyorum. Biz hemen müdahale edeceğiz, söz. Söz, yani bunun sözünü veriyorum. Bir sakin olun ama lütfen.
İsterim vallahi. Boş ver o zaman. <laughs>
Soğuk su getirelim hemen aşağıdan.
Buyurun. Şu fotoğraf makinesi bizim mi abi?
O şey kamera.
Tamam, okey.
Hayır, bu arada şey için iyi oldu bizim şey kamera arkası. Kendileri de aldı set. Hani bir durum yaşarsa.
Aynen. Aynen öyle, böyle oldu ya.
Siz kamera arkası çektiniz değil mi?
Ha? Bir şey yok, gittim oturdum aşağıda.
Hadi başlayalım.
Hande Hanım gelmiş, Hande Hanım gelmişten sonrasından alacağız. Arif bir sorun mu var?
Ya bir ayaktayken düzgün bir laf geçsek mi acaba ya? Bir sorun mu var Arif?
Yok, ne sorun olacak?
İyi, ben arkadaşlarla dışarı çıkıyorum.
Kim arkadaşlar?
Git mahalle, git eğlen hayatı.
Git mahalle, git eğlen, hayatın tadını çıkar.
Sizin de hasta ziyaretiniz bittiyse siz de geçerken bırakayım artık biraz yani lütfen.
Gerek yok, zahmet etmeyin, ben kendim giderim.
İyi madem. Deyip dönüyor muydum?
Evet, dönüyorduk.
Sen de?
Sonra siz buraya. Bak görüyor musun? Gece kolyesini çaldılar.
Bak görüyor musun? Bak gece kolyesini çaldılar. Sabahına kalkmış yemeğe gidiyor. Sen olsan 40 gün 40 gece yaz.
İçinde fırtınalar koptuğunu görebiliyorum. Sinirlendi ama gayet profesyonelce davranıyor ve belli etmemeye çalışıyor.
Vuracağım diyorsun. Ben vurduğumdan sonra sen...
İyi madem.
Hadi gel öp.
Öpeyim.
Mahalle.
Hey.
Kolye.
Ay evet, 5 yıldızlı restorana en havalı arkadaşlarıma yemeğe gidiyorum Arif. Şimdi takmayacağım da ne zaman takacağım Serfiraz'ı?
Şimdi evet, son kozumuzu oynuyoruz. Bakalım burada nasıl bir tepki alacağız. Vilma'yı gönderelim arkadaşlar. Vilma sen direkt arkadaki camdan çıkıp kahve iste. Tam sahnenin arkasındaki camdan çıkıyorsun. Evet, görelim bakalım <laughs> Celil'in sinir eşiğini. Evet, zaten cama çıkıp kahveyi sorduğun anda ben geliyorum. Hazırım aşağıda, tamam. Elinize <laughs> sağlık. Güzel oldu. Tamam.
Ana ben bittim. Ana her şeyim elimden gitti. Evim, servetim, barkım hepsi elimden gitti. Ana ben Leman. Leman.
Şey pardon, kayıtta değilsiniz değil mi? Şey, bir tane işte prodüksiyon ekibinden bana biri bakabilir mi?
Engin Bey.
Gelir muhtemelen.
Pardon, kestik, pardon.
Hadi abi ben içerideyim.
Böyle iş mi olur ya?
Celil Bey, pardon Celil Bey.
Celil. Celil. Gel canım gel. Bir kahve içelim rahatla. Gel Celil. Tatlım gel <laughs> sinirlenme hayatım gel. Bir kahve içeceğiz gel. Gel canım. Lokum getirdim sana. Lokum getirdim sana. Ama neden içeri kaçıyorsun sürekli?
Allah'ım ya.
Şurada otursana azıcık.
Ya hadi abi, oho, oha hepsi mi?
Şurada otursana azıcık. <laughs> Gel gel gel.
<laughs>
Hepsi. Hepsi.
Pardon, çok pardon.
Aslında çok tatlı, çok uyumlu bir kız. Böyle tanışmak istemezdi seninle. Ama sana da bu şakamız düştü Celil'cim. En hafifi, en hafifi, en hafifi.
Gerçekten en hafifim.
En hafifi ama sorunumuz şurada. Habire içeri kaçıyorsun. Bizim bütün yerleşim alanımız burası. Biz de oralara girip senin oralarda neler dediğini, neler yaptığını duyamıyoruz tatlım.
Hiçbir şey, hiçbir şey de. Ya oğlum seni öldürürüm bak. <laughs> Ya ben var ya bir şey söyleyeyim bak.
Ha.
Hakan abininkini izledim, dedim ki bana hiçbir şey olmaz.
Olmaz.
Zafer abi izledim, dedim hiçbir şey. Halil'i izledim, hiçbir şey.
Hiçbir şey olmaz ama bu da sana.
Oluyormuş arkadaş ya. Sen de mi biliyordun? Oho babacığım.
Herkes, herkes.
<laughs>
Bütün ekip alkışlıyoruz.
Programın izleyicisiyim. Bütün arkadaşlarıma yapıldı. Her defasında dedim ki aha bana <laughs> sen filan bunu mu yediler filan dedim. Özellikle Zafer abiyle Can abiye. Ama <laughs> yeniyormuş. <laughs> Gel gör ki yeniyormuş. Tamam eyvallah.
Çok kırılır ama özellikle size ikram etmek istemez misiniz?
Eyvallah, ben sahneye gireceğim şimdi. Bir bitmez alayım. Tamam, teşekkür ederim. Biliyorum ama tanışmadığım için kendisiyle diyorum ki yani hani ya tamamen yanlış biri anlatılmış bana. Çünkü çok iyi insan filan dediler hep. Ya diyorum ya iş yapıyoruz. Hani kayıtta mıyız hala filan. Diyor, ya belli ki kayıttayız işte falan. Ya çok garip, çok zordu ya.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkürler, hoş geldin.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, ne haber?
Wilma, memnun
Merhaba.
Merhaba.
oldum.
Merhaba.
Merhaba.
Wilma, memnun oldum.
Son uzaklaşmam şeydi, ben gitmek üzere uzaklaştım. Yani tamam bugün çalışamayacağız dedim belli. Hadi abi ben içerideyim. Böyle iş mi olur ya? Vazgeçtim artık ya. Ben sadece o an şunu düşündüm yani çünkü çalışacağımız için Vilma'yla bir de daha bugün ilk gün, daha 5 gün çalışacağız. Dedim ki çok affedersiniz yani şey bir saatte PTV dedim yani. <laughs> Hani. Çikolata mikolata yok sahnenin ortasında. Hayatımda Demet'i gördüğüme ilk kez bu kadar çok sevindim ya. Genelde çok seviniyorum ben gördüğüme ama bu sefer çok çok sevindim.
Bir kahve içeceğiz gel. Gel canım. Lokum getirdim sana. Lokum getirdim sana.
Çok aramızda. <laughs> Acayip çok aramızda yani.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda.
Aramızda, aramızda. Çok aramızda.